Konrad Adenauer Stiftung, Adana Ticaret Odası, Gazette Gazetesi İşbirliği, Kadın Girişimciliğinde Yol Haritaları, Kooperatifçilik ve Kendi İşini Kurmak konulu 5 günlük eğitim sertifika töreni ile son buldu. 2-6 Kasım 2020 tarihleri arasında Adana Ticaret Odası salonunda düzenlenen KOBİ Yönetim Danışmanı Eğitimci Cüneyt Örkmez tarafından verilen eğitime katılan 30 kadına sertifikalarını Adana İl Ticaret Müdürü Adnan Ekiz, AK Parti Adana İl Kadın Kolları Başkanı Sevil Can, Gazette Gazetesi İmtiyaz Sahibi Fatma İnci Gül verdi. Adana Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili ve Yüreğir Belediye Meclisi Üyesi Ozan Gülaçtı, geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalanan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'a geçmiş olsun temennisinde bulundu. Seyhan Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü'nce rutin olarak gerçekleştirilen çalışmalar çerçevesinde sadece Ekim ayında can ve mal güvenliğini tehdit eden 15 metruk yapının yıkımı gerçekleştirildi. Yüreğir Belediyesi çevreye kötü koku yayan ve görüntü kirliliği oluşturan Sarıçam Deresi'ni baştan aşağı bir kez daha temizledi. Derenin köklü bir çözüme kavuşması gerektiğini belirten Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, kötü koku ve oluşan görüntü kirliliği Sarıçam Deresi etrafında yaşam süren insanlarımızın sağlığını da olumsuz etkiliyor dedi. Adana Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü basketbol branşında altyapı çalışmalarını haftanın 5 günü yaptığı antrenmanlarla sürdürüyor. Kulüp yaz aylarında gerçekleştirdiği yaz okulları kapsamında 30 sporcuyu altyapısına kazandırdı.